Hiç bunu hissettin mi? Yüreğinde bir haykırış var ama susuyorsun. Birini düşünüyorsun ama sebebini bilmiyorsun. Belki yıllar geçti ama hala o ismi duyunca kalbin titriyor, hareketleniyor ve kendi kendine soruyorsun. Ya bu his boşuna değilse? İbn Arabi der ki, kalpte doğan her sevgi Allah'ın bir sırrıdır. Eğer kalbinde bir isim, bir yüz, bir his ısrarla kalıyorsa, belki de o bir işarettir. Ama unutma, Allah işaret gönderir. Bazen sevgiyle, bazen kayıpla. Ve çoğu insan bu işaretleri fark etmez. Biliyor musun neden? Çünkü Allah'ın dili söz değil, durum ve haldir. Bazen bir bakışla, bazen bir rüzgarla konuşur. Sen tesadüf dersin ama o bir mesajdır. Birini karşına çıkarır, seni sarsar, kalbini değiştirir. Ve sen o anda ne olduğunu anlamazsın. Ama bil ki Allah birini senin için yazdıysa, onu fark etmen için kalbine uyarılar gönderir. Bir huzur gelir içinden, sebepsiz yere, açıklayamazsın. Dünyan sessizleşir ama kalbin fısıldar. İşte o ve sen korkarsın. Çünkü Allah birini gösterdiğinde kalp hem yanar hem de emin olur. O yüzden bu videoda içinde taşıdığın o hissin gerçekten bir ilahi işaret olup olmadığını konuşacağız. Çünkü belki de Allah çoktan seni seçti ve sadece görmeni bekliyor. Bazı insanlar vardır ki Allah onlara defalarca işaret gönderir ama onlar bakar, görmez. Çünkü herkes duyar ama herkes duyduğu işareti tanımaz. Kalbinde bir çekim hissedersin, bir huzur, bir tanıdık hal. Ama hemen aklın devreye girer. Tesadüf bu dersin. Oysa İbn Arabi der ki, tesadüf gafillerin dilidir. Arif için her şey anlamdır, bir mana taşır.
Birini görürsün ve içinden bir sıcaklık, değişik bir his geçer. O an hiçbir şey söyleyemezsin. Ama içten içe bilirsin ki bu his sıradan değil. İşte o Allah'ın dokunuşudur. Çünkü Allah kuluna yürekten seslenir. Dışarıdan değil, içeriden konuşur. Bazen bir cümleyle, bazen bir şarkının içinde, bazen de gecenin sessizliğinde o isim yeniden aklına gelir. Unut demiştin kendine ama kalp unutmuyor. Çünkü unutmamak bazen bir azaptır, bazen de bir emanet. Ve o emanet Allah'tan gelen bir işaret olabilir. Bak, herkes görmeyi ister ama herkes görmeye hazır değildir. Bir işaret geldiğinde kalp hemen o işareti tanıyamaz. Çünkü Allah'ın işaretleri bazen sınavla gelir. O işaret seni mutlu etmek için değil, uyanman için gönderilmiştir. İbn Arabi şöyle der: Sevgi seni Allah'a yaklaştırmıyorsa, o sevgi değil, bağımlılıktır. O yüzden bazı insanlar seni sevdiğini sanır ama aslında seni tutar. Ve bazıları vardır, sadece bir cümleyle ruhuna ayna tutar. O kişi belki de senin için yazılmıştır ama henüz vakti gelmemiştir. Allah birini senin için yazdıysa, o kişiyle arandaki mesafe bile hikmetle doludur. Uzaklaşman gerekiyorsa uzaklaştırır, yaklaşman gerekiyorsa yolları açar ve onu sana yaklaştırır. Ama sen dua ettiğinde sessizlik oluyorsa, bil ki Allah cevap veriyordur. Sadece henüz senin anlama vaktin gelmemiştir. Bir gün gelecek, her şey anlam kazanacak. Şimdi seni ağlatan o eksiklik başka zaman şükür olacak. Çünkü Allah hiçbir hissi boşuna yaşatmaz. Kalbine bir duygu verdiyse mutlaka bir sebebi vardır. Ve bu sebep seni ona yaklaştırmıyorsa o duygu henüz tamamlanmamıştır. Hiç düşündün mü neden bazı insanlar gelir ve sonra gider? Neden tam bu sefer oldu dediğinde hayat bir kez daha elinden alır?
Belki de Allah seni cezalandırmıyor, sadece kalbini terbiye ediyor. İbn Arabi der ki, her ayrılık kalbin için Allah'tan verilen bir derstir. Yani bazen Allah seni sevdiği için ayırır. Çünkü o kişiye değil, o sevgiye bağlandın. Ve Allah bilir ki kalbin sadece birine değil, ona ait olmalı. Belki birini çok sevdin, duanda adını geçirdin, her gece onun için ağladın. Ama bir gün geldi, o insan gitti ve sen sandın ki kaybettin. Halbuki sen kaybetmedin, sadece uyanman gerekiyordu. Çünkü Allah birini kalbine koyar, sonra alır ama onunla beraber seni de değiştirir. O insan gittiğinde kalbinde bir boşluk kalır ve o boşluk Allah'ın gireceği yerdir. Belki de o kişi Allah'ın sana gönderdiği bir aynaydı. Onda kendini gördün, eksiklerini fark ettin, sabretmeyi, sevmeyi, affetmeyi belki de ilk defa onunla öğrendin. Ama sonra gitmesi gerekiyordu. Çünkü görevi bitmişti. Bak, Allah birini senin için yazmadıysa, onu seninle sınamak için gönderir ve sen bu sınavdan geçersen kalbin bir üst mertebeye çıkar. İbn Arabi şöyle der: gerçek aşk seni sevgiliden Allah'a götürendir. O yüzden bazı insanlar kalbini kırar ama ruhunu uyandırır. Onlar seni yıktığını sanır ama aslında seni inşa eder. Ve sen bir gün geriye bakarsın ve dersin ki, meğer o yara Allah'a açılan kapıymış. Allah bazen seni en çok sevdiği yoldan sınar. Çünkü o yolun sonunda kendini değil, onu bulursun. Ve anladığında kalbin bir daha asla eskisi gibi olmaz. Belki de o kişiyi unutamamanın nedeni hala Allah'ın sana öğrettiği dersi anlamamandır. Çünkü bazı ayrılıklar dua gibi gizlenmiştir. Sen neden diye sorarsın, Allah sabret der. Çünkü sabır aşkın en saf halidir. O yüzden biri seni terk ettiyse belki de Allah seni kurtardı. Çünkü o bilir senin hangi sevgiyle yanacağını ve hangi sevgiyle tamamlanacağını. Bazen biri gelir, ne çok konuşur, ne çok gösterir. Ama varlığı kalbine bir sessizlik getirir. İşte İbn Arabi'nin dediği gibi, Allah birini senin için yazdıysa, onu gördüğünde kalbinde fırtına değil, huzur dolar.
Herkes aşık olur ama herkesin aşkı Allah'a götürmez. Bazı aşklar insanı karartır, bazıları ise nur gibi aydınlatır. Senin kalbine doğan sevgi, eğer seni dua etmeye, şükretmeye, affetmeye yöneltiyorsa, bil ki o sevgi ilahi bir kökten geliyor. Ama o sevgi seni kıskandırıyor, korkutuyor, bağımlı yapıyorsa, o nefsin bir oyunudur. Gerçek yazılmışlık, kalpte dinginlikle kendini aklında belli eder. Yani kalbin susar çünkü artık emin olur. O kişiyi düşündüğünde ne yanarsın ne de korkarsın. Sadece bir teslimiyet gelir. Çünkü Allah'ın yazdığı yerde acele olmaz. İbn Arabi şöyle der: Allah seni birine yaklaştırıyorsa bu yakınlık seni ondan uzaklaştırmaz. Bu söz aşkın sırrıdır. Eğer birini sevdikten sonra Allah'ı unuttuysan o sevgi sana ait değildir. Ama birini sevdikçe Allah'a daha çok yakınlaştıysan işte o ilahi bir bağdır. Bazı insanlar gelir, kalbinde huzur yaratır. Onlarla konuşmasan bile sanki dua etmiş gibi hissedersin. Onlar senin içini büyütür. Seni kendine döndürür ve sen o an anlarsın. Ben bu kişiyi sadece sevmiyorum. Bu kişi bana Allah'ı hatırlatıyor. İşte o zaman anlarsın ki bu kaderdir. Ama bu kader sahip olmakla değil, anlamakla ilgilidir. Çünkü Allah seni birine sahip olasın diye değil, birine bakarken kendini bulasın diye yazmıştır. Gerçek yazılmışlık seni yakmaz, seni olgunlaştırır. Seni deli etmez, seni sakinleştirir. O kişiyi gördüğünde kalbinde ne korku olur ne de kötü bir his. Sadece bir teslimiyet. Allah'ım, eğer o benimse bana nasip et, değilse kalbimi temizle. İbn Arabi der ki, kalbin birini hatırladığında huzur buluyorsa o kişi kalbinin kaderindendir. Ama huzurun yoksa o aşk seni yoldan çıkarır. Allah hiçbir kuluna korkuyla gelen sevgiyi yazmaz. Çünkü gerçek yazı huzurun içinde gizlidir. Bazen her şey tam gibidir. Kalbin hazırdır, sevgin derindir, niyetin güzeldir ama bir türlü olmaz. İşte o zaman insanın içinde bir isyan başlar. Allah'ım neden olmuyor? Ama bil ki Allah hayır demez. Sadece şimdi değil der. İbn Arabi der ki, zaman Allah'ın elindeki perdedir.
O perde kalkmadan hiçbir dua görünmez. Yani sen dua edersin, ağlarsın, beklersin ama Allah bilir ki henüz sen hazır değilsin. Belki hala aynı hatayı yapacaksın. Belki de o kişi hala seni taşıyacak kadar olgunlaşmadı. Allah birini senin için yazdıysa onu sana erken vermez. Çünkü erken gelen her şey taşıyamadığın bir yük olur. Allah bekletiyorsa geciktirmiyor, bir bildiği vardır. Seni koruyor. Bir meyve bile güneşin altında olgunlaşmadan koparılmaz. Kalp de öyle. Allah seni olgunlaştırır, sınar, değiştirir. Ta ki sevdiğinle değil, sevginle imtihanı kazanacak hale gelene kadar. Ve bir gün hiçbir şey yapmadığın bir anda olur. Belki bir cümlede, belki bir göz temasında o kişi karşına çıkar ama bu sefer başka bir sen vardır. Eskisi gibi acele etmezsin, ısrar etmezsin, sadece tamam dersin. Çünkü anlarsın ki artık vakit gelmiştir. İbn Arabi der ki, zaman kulun değil, Allah'ın kararındadır.
Erken gelen dua kabul edilmez. Doğru zamanda gelen dua kabul olur. Yani senin sabrın duanın süresini değil, anlamını belirler. Bazen Allah seni uzun uzun bekletir ki sevgiye değil, sevgiyi veren Allah'a bağlanasın. O zaman artık neden olmadı demezsin. Sadece demek ki zamanı değildi dersin. Ve o teslimiyetin içinde kalbinde bir huzur başlar. İşte bu huzurdur her şeyin başlangıcı. Unutma, Allah yazdıysa kimse silemez ama yazmadıysa dua bile ısrar etmez. Çünkü bazen en büyük mucize olmasın diye edilen dualardır. Sen o an anlayamazsın ama bir gün dönüp bakarsın ve dersin ki iyi ki olmamış, çünkü Allah bambaşka bir hikaye yazmış. Gerçek kader insanın planına değil, Allah'ın hikmetine dayanır. Allah'ın hikmetine de sual olunmaz. O yüzden bazen gecikme dediğin şey aslında hazırlıktır. Kalbin hazırlanır, ruhun öğrenir ve sonunda öyle bir noktaya gelirsin ki artık sevmek için izin istemezsin. Sadece dersin, Allah'ım yazdıysan razıyım. Yazmadıysan da razıyım. İşte o an gülümser ve için huzura kavuşur.
Çünkü senin teslimiyetin kaderinin kapısını açar. Bazen insan sanıyor ki yazılmış olan mutlaka yanında kalandır. Ama İbn Arabi der ki, gerçek yazı kalpte bitmez. Kalpte başlar, Allah'ta tamamlanır. Yani biri senin için yazıldıysa o kişi seni Allah'a yaklaştırır. Değilse ne kadar sevsen de uzaklaştırır ve sen bunu hemen anlarsın. Çünkü Allah'ın yazdığı sevgi huzur getirir, nefsin yazdığı sevgi ise korku ve endişe. Gerçek sevgi sahip olmakla değil, emanet bilmekle ilgilidir. Allah sana birini gönderdiğinde bu benimdi demezsin. Bu bana Allah'ın bir hediyesi, bir emaneti dersin. Ve hediye sahibine döndüğünde şikayet etmezsin. Çünkü bilirsin Allah hiçbir sevgiyi boşa yazmaz. Bazen Allah sevdiğini alır ama sevgiyi bırakır. Çünkü o sevgi seni olgunlaştırır, kalbini büyütür ve seni Allah'a taşır, yaklaştırır. İbn Arabi der ki, kalbin birini anarken Allah'ı hatırlatıyorsa o aşk dua gibidir. Ama birini anarken Allah'ı unutuyorsan o sadece bir alışkanlıktır. Bu yüzden gerçek yazılmışlık birlikte olmakla değil, aynı duada buluşmakla ölçülür. Belki bugün o kişi hayatında değil. Ama eğer sen hala onun için güzel şeyler diliyorsan, bil ki o sevgi hala Allah katında canlıdır. Çünkü Allah için sevilen hiç ölmez. Ve bazen yazılmış olan bu dünyada değil, öte dünyada tamamlanır. Belki burada yollar ayrılır. Ama duası aynı gökyüzünde birleşir. Ve Allah bilir ki sevginin aslı kavuşmak değil, saf kalmaktır. Unutma, Allah birini senin için yazdıysa yollar eninde sonunda birleşir. Ama o yazı seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa, o kader değil, sadece bir hikayedir. Çünkü gerçek yazı kalpte değil, kaderde saklıdır. Ve belki de en büyük işaret budur. Allah seni o kişiyle değil, kendinle barıştırır. Çünkü bazen yazılmış olan kişi değil, senin olman gereken insandır. Sonra bir sessizlik olur. Kalbinde bir huzur beliriverir. Artık beklemezsin. Çünkü bilirsin Allah zaten seninle. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.